Karışım problemleriyle ilgili dördüncü durumu inceleyeceğiz. Yani karşımıza çıkabilecek olan seçeneklerden birisi de bu. Buharlaşma. Şimdi karışım miktarımız bizim elimizde bir karışım var. Bunun miktarı A. Yine buraya yazıyoruz. Çarpı yüzdeyi buraya yazıyorum. Şimdi burada bakın e, buraya kadar anlattığımız yöntemlerin üçünde de bir ilave vardı. Ekleme vardı. Ya iki karışım birbirine ilave ediliyordu veya bir karışıma saf madde veya diğer madde ekleniyordu. O üç durumu, incele, durumu incelemiştik. Şimdi buharlaşma var bakın. Buharlaşma olduğuna göre e, ne olur? Suda azalma olur. Buharlaşma demek suyun gitmesi demek, azalması demek. Azalmaya karşılık ne yapacağız? Eksi. Evet, buraya dikkat. Azaldığı için ne yapıyoruz burada? Eksi alıyoruz burayı. Azalıyor çünkü. Miktar B, B miktarlık bir su buharlasın. Çarpı, bakın buharlaşan su olduğu için suda ne tuz vardır, ne şeker vardır, ne de bir başka madde vardır. E, suya göre söyleyecek olursak saf bir maddedir. Dolayısıyla suda hiçbir madde bulunmadığı için tuzun ve suyun oranı sıfırdır. Bu yüzden burayı sıfır alıyoruz. Eşittir. Şimdi buraya eksi olduğu için şurada ne yapacağız? Şu kısmı eksi yapacağız. Burası da önemli. Çünkü madde azalacaktır. Şimdi şu iki örneğimizi çözelim bununla ilgili. Şimdi alkol oranı yüzde on beş olan seksen gramlık alkollü sudan bir buharlaşma var. Bakın alkol oranı miktarı ne kadar? seksen gram. Alkol oranı yüzde on beş. Bundan e, buharlaşma olacağı için yani bir şekilde buradan su ne yapacak? Değil mi? Gitmiş olacak. Haliyle burada bir azalma söz konusu. E, miktar ne olacaktır? Buharlaşan su ne kadar buradan? yirmi gram. Bakın yirmi gramlık su çıkıyor. Dolayısıyla buranın miktarı ne olacaktır? Azalacaktır. Oranı nedir diyor, o soruluyor. Yüzde Z diyoruz. Şurada bakınız. Şurada. Şimdi sorumuzun çözümünü yapalım. seksen çarpı on beş eksi azaldığı için miktarı yirmi gram, oranı sıfır.
Şimdi şurası nedir? altmış gram karışım kalacaktır. Çünkü yirmi gramı buharlaştı. altmış çarpı Z, şurası sıfır olacaktır her zaman. Çünkü çarptığınızda yirmiyi yutar. sıfır çarpmanın yutan elemanıdır. seksen çarpı on çarpı on beş, altı çarpı on Z. Burada onları ayırdım ama direkt şöyle de yapabilirdik. Fark etmez. Aynı şey. Buradan sekiz çarpı on beş altı Z'den de Z'yi gerekli çarpma ve sadeleştirme yaptıktan sonra yirmi buluruz. Evet, B şıkkımızı çözelim. B şıkkımızda da kaç gram su buharlaştırılırsa karışımın oranı yüzde kırk olur deniyor. Yine aynı karışım var elimizde bizim. seksen gramlık bir karışım. yüzde on beşi alkollü su. Bunun işte ne kadarı buharlaştırılırsa, yani buradan giderse, ki buna x diyelim, belli değil miktar. Son durum ne olacaktır? seksen eksi x, çünkü burada su ne oluyor? Çıkmış oluyor. Bunun miktarı soruluyor. Miktarı x, oranı yüzde nedir? Sıfırdır. Çünkü su içerisinde kesinlikle alkol yoktur. Yüzdesi bu sefer verilmiş. Denklemi yazalım. Formüle göre seksen çarpı on beş eksi x çarpı sıfır eşittir. Azaldığı için seksen eksi x çarpı kırk. Oran çünkü kırktı. Bura yine sıfır olacak. seksen çarpı on beş eşittir seksen eksi x. Yine burada sıfırlar sadeleşiyor. Sonra şu dört ile şu sekize sadeleşir. Daha doğrusu burada direkt kırkı seksene de bölebilirdik. iki diyebiliriz buraya. Uzatmayalım. otuz, seksen eksi x. X eşittir buradan elli. Bu sefer de elli gramlık bir suyun buharlaşması gerektiğini bulmuş olduk. Şimdi bazı problemlerde birkaç karışımın birlikte olduğunu görürüz. Yani sadece ilave ya da ekleme değil de ekleme, çıkarma gibi birkaç tane işlem bir arada olabilir. Yani gerektiğinde iki üç yöntem kullanmamız gerekebilir. Şimdi bu örneğimiz bu şekilde. Buna bir örnek. Şimdi şeker oranı yüzde elli olan yirmi dört litre. Önce miktarları bir yazalım. yirmi dört çarpı yüzdesi elli. Burada şunu yapacağız.
Toparlayacak olursam miktarların altını çiziyoruz. Ekleme varsa artı yapıyorum. Buharlaşma varsa, çıkarma varsa eksi yapıyorum. En sonunda duruma göre toplayıp çıkartacağım miktarı. Artı on iki litre karışımın miktarı çarpı oranı otuz. Şimdi şuraya dikkat edelim. Buraya kadar birinci yöntem, yani iki tane karışımın karıştırılması. Şuradan itibaren altını şuradan ayırayım. Şuradan itibaren şu pardon şuradan itibaren bir buharlaştırma var. Bakın. Buharlaştırma ne demek? Çıkarmak demek. Kaç litre su? Miktar belli değil. O zaman x diyoruz buna belli olmadığı için. Oranı ne? altmış. Pardon, e, su buharlaştırıldığı için sıfır altmış olan karşı taraf. Eşittir. Altını çizmiş olduklarımı bakın şuraya yazıyorum. yirmi dört artı olduğu için artı on iki, eksi olduğu için şurası bakın. Şuralara dikkat. Şuraya ne yapıyorum? Eksi alıyorum. Eksi x. Oran ne? altmış. Şurası, kalem rengimizi değiştirelim. Şura sıfır olacaktır. Yani şu eksi aslında hiçbir şey değiştirmiyor. Ama biz karıştırmamak için sorularımızda bu eksiği kullanalım. Kullanacağız. on çarpı yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi artı otuz altı. Şu sıfır almıştık. Şurası da otuz altı eksi x çarpı altı. Şunları da sadeleştirebiliriz. Burayı üç, ikiye bölersek burada beş. Evet, burada bir işlem hatası yaptım arkadaşlar. Düzelteyim. Bu sıfırla biz bunu sadeleştirmiştik. Dolayısıyla burada bir altımız sabit. yüz elli altı eşittir otuz altı eksi x çarpı altı. Bu altıyı da buraya bölersek yirmi altı. otuz altı eksi x eşittir yirmi altı. X eşittir on olur. Miktarı, ilk karışım miktarı yirmi gram çarpı oran seksen artı birincisi bu karışım. Sonra on altı kilogram su. Daha sonra dört kilogram tuz ilave ediliyor, karıştırılıyor. on altı kilogram su. Burada su oranı soruluyor bize.
Altını çizelim. Ben şimdi bu soruyu tuz oranını bulacak şekilde yapıyorum. Tuz oranını bulduktan sonra da su oranını bulacağız. Veya baştan şu verilen oranları suyun oranına göre değiştireceğiz. Ama ben burada değiştirmeden normal yapıyorum. on altı çarpı on altı kilogramlık suda tuz oranı nedir? Sıfırdır. Artı dört kilogram tuz. E, tuzda tuz oranı yüzdür. Şurası ise bakın altını çizdiklerimi ne yapacağım? Toplayacağım. Hep burada çünkü ekleme var. kırk çarpı x. Bura gideceği için on altı çarpı yüz artı dört çarpı yüz eşittir kırk çarpı x. on parantezini alırsak burayı şunlar sadeleşecektir. X eşittir. Buradan iki yüz bölü dörtten elli buluruz. Bu yüzde elli aslında bulduğumuz cevap doğru ama işin, işin esası bu yüzde elli tuz var. Biz ona göre çözdük çünkü soruyu. yüzde ellisi tuzsa yani yarısı, diğer yarısı da sudur. Bakın bu soruda eğer farklı olsaydı yanılabilirdik. Örneğin burası elli değil de yirmi beş, otuz beş çıksaydı belki de yanlışlıkla yüzde otuz beş yapabilirdik. Buraya dikkat edelim çünkü su oranı soruluyor. Biz soruyu tuza göre çözdük. En sonunda da yüzde yüze tamamlayarak su oranını bulmuş olduk. Önce soruya uygun bir şema oluşturalım. Daha sonra da formülümüzü yazabiliriz kolayca. Şimdi elimizde ne var bizim? dört yüz elli gramlık pardon dört yüz elli litrelik tuzlu su var. Tuz oranı yüzde otuz. Bunun bir bölü üçü alınıyor. Bakın o zaman çıkarma var. Bunun üçte biri nedir dört yüz ellinin? yüzde ellidir. Bakın buraya dikkat edelim. Oranda kesinlikle değişiklik olmaz. Neden? Örneğin biz elimizdeki bir çayı iki farklı bardağa aktarsak herhangi bir su ya da şeker ilave etmeden her iki çayın da tadı aynı olacaktır. Yani oranda bir değişiklik olmaz. Buraya dikkat edelim. Oran değişmez. Buraya not ediyorum.
Altına da çiziyorum. Sonra bir ilave var. Ne var? Aynı miktarda. Aynı miktar ne? yüz elli. Oranı ne? O da verilmiş. Yüzde kırk. Yeni karışımın yeni karışımın tuz oranı yüzde yirmiye düşmüş. Var. Bakın onu da şuraya alıyorum. Su ilavesi var. Bunun miktarını soruyor. Suda tuz oranı nedir? Yüzde sıfırdır. Şimdi bunları formül formüle dönüştürelim. dört yüz elli çarpı otuz eksi yüz elli çarpı otuz artı ekliyoruz. yüz elli çarpı kırk artı x. Tuz oranı sıfır. Şurada miktar nedir? Miktar. Şimdi şu eksi yüz elli ile artı yüz elli birbirini götürece-, götüreceği için dört yüz elli artı x'tir. Yani şurada miktarda bir değişiklik yok. Miktar aynı orada. Dolayısıyla biz burayı oran yirmi idi. yirmi çarpı dört yüz elli artı x yazıyoruz. Şimdi şurası da zaten sıfırdır. Şurada gerekli işlemleri yaptığımızda dört yüz elli çarpı otuz artı on çarpı yüz elli olur. Burada kırk tane var. otuz da burada var. Burası eksi olduğuna göre kırktan otuzu çıkardığımız on tane yüz elli kalır. yirmi çarpı dört yüz elli artı x. Buradan yüz parantezini alırsak üç çarpı kırk beş artı on beş eşittir yirmi çarpı dört yüz elli artı x. yirmi ile yüzü sadeleştirirsek burada beş. Şurada gerekli çarpma ve toplama yaptıktan sonra beş ile de çarparsak burası yedi yüz elli olacaktır. dört yüz elli artı x, buradan x eşittir üç yüz bulunur. Evet, konuyla ilgili son örneğimiz. Tuz oranı yüzde elli altı olan tuz oranı bir bölü yedisi. bir bölü yedi dediğine göre biz karışımın miktarını yediye bölecek şekilde alabiliriz. Karışım yedi x, yani miktarı bu kadar olsun. yediye kolayca bölünebildiği için. Şimdi karışımımızın miktarı yedi x çarpı oranı elli altı. Şimdi buradan bir bölü yedisi alınıyor. Yani çıkartılıyor. bir bölü yedisi x'tir. E, karışımın kendisinden alındığı için oran yine aynıdır. Su ekleniyor. Ne kadar? Aynı, aynı ağırlıkta. bir bölü yedisi kadarlık su, yani x çarpı bunun e, tuz oranı su olduğu için sıfırdır. En son miktar yedi x eksi x artı x. Bakınız şunları alıyoruz. Baştan beri bunu bu şekilde altını çizerek belirtmiştim. Tuz oranı Z diyelim buna. Bize bu soruluyor. Şimdi bakın işlem yaparken şu sayılmayacak. Yalnız buraya dikkat edelim. Karşı taraftaki miktarda değişikliğe neden oluyor ama işlem yaparken sıfır burada x'i yutuyor. yedi x'ten bir tane x çıkarsa altı x çarpı elli altı. Burası da zaten şunlar değişmeyecektir. yedi x z diyelim. Zaten demiştik. Şu x'ler gider. yedi ile de elli altı sadeleşir. Z eşittir kırk sekiz. Bir sonraki dersimizde de burada anlattığımız yöntemleri kullanarak çıkan K P S S sorularını çözeceğiz.